Selam mobil oyun severler. Bugün sizler için gözden kaçan ama şansı hak eden 20 tane mobil oyun derledim. Her türden oyuna da yer vermeye çalıştım. Hazır ara tatil girmişken oyunsuz zamanınız geçmesin. Bu arada 2024'e kadar 200.000 abone olmam lazım. İzleyen herkes bence abone olup bildirimleri açsa başarılı bir challenge olur. Şimdiden teşekkürler. Bu tarz kıyıda köşede kalmış oyunları daha çok görmek istiyorsanız bol bol beğeni ve yorum yeterli. Hadi başlıyoruz. Race Car Driving Crash Game tamamen eğlence odaklı bir platform yarış oyunu ama gördüğünüz gibi 3 boyutlu grafiklerle. Oyunda 70'ten fazla harita var ve araçlarınızı kişiselleştirebileceğiniz 500'den fazla parça. 4 oyuncuya kadar da online mücadelelere katılabiliyorsunuz. Merak etmeyin, güncel tutulup yeni içerikler de eklenmeye devam ediyor. Last Car Out Racing'de arkadaşlarınıza ve dünyanın diğer ucundaki oyunculara meydan okuyabilirsiniz. Dik olarak oynandığı için her yerde sıkılmadan tek parmak kontrolüyle takılmanız mümkün. Yalnız bu oyunda buton ve direksiyon kontrolü yok. Yani iyi driftler yapıp doğru zamanda gaz ve nitro kullanarak birinci olmanız lazım. Firma güncelleme vermeye devam ediyor. İleride daha iyi yerlere gelebilecek bir oyun. Car It's Car oyunları diyorum çünkü birden fazla oyun var. Benim size önerim 3 oyun. Car It's Car 3, Car It's Car Multiplayer ve şu an erken erişim olarak yayınlanan Car It's Car 5. Hepsinin ortak noktası rakipleri pistin en sonuna atmak. 5. oyun haricinde gördüğünüz gibi diğer oyunlar platform tarzına sahip. Çok bilindik yapımlar değiller ama eğlenceli. Race yani Rocket Arena Car Extreme, canavar arabalarıyla yarıştığımız ama tabi sadece yarışmak değil, ayrıca rakipleri engellemeye çalıştığımız aksiyon odaklı bir oyun. Arena, Kariyer, Yalnız Kurt ve Karanlık olmak üzere 4 oyun modu var ve bence en güzeli Battle Royale tarzında olan Arena modu. Merak etmeyin, hep araba ve yarış oyunu önermeyeceğim, şimdi farklı bir türe geçiyoruz. Cards of Terra tamamen internetsiz olarak oynanan bir kart oyunu ve öğrenmesi kolay. Solitaire tarzında bir tasarımı var ve oyunda iyi şeylerin olduğu fantastik bir dünyada mahsur kalan uzaylı prenses olarak oynuyoruz. Tek elle oynamak için tasarlandığı için rahatça her yerde oynayabilirsiniz. Ayrıca 80 el yapımı seviye ve mücadele edebileceğiniz 9 önemli boss var. Oyunun tamamını oynamak için tek bir kerelik satın alım yapmanız gerekiyor. Slash and Roll farklı bir tasarıma sahip MMORPG, zar atma ve strateji mekanikleriyle donatılmış biraz şansa biraz da zekaya dayalı bir oyun. Ayrıca lonca savaşlarının çok sevildiği ve ayrı bir öneme sahip olduğu güzel bir sistemi var. 20 vs 20 savaşlar yapılabiliyor ve oynayan birçok kişi tarafından da olumlu değerlendirmeler almış. Warhammer 40.000 Tacticus geçtiğimiz yılın son aylarında piyasaya sürülen enfes bir strateji oyunu, sıra tabanlı olarak oynanıyor ve dik bir oyun olmanın verdiği avantajla tek elle çok rahat kontrol edilebiliyor. Türkçe dil desteğinin verdiği avantajla yani her şeyi anlayarak oynamak ayrı bir güzel. Warhammer evreni sevdiğim bir evren, bence tek eksik PvP kısmının biraz daha gelişmesi lazım.
Ronin Son Samurai'da Türkçe dil desteğine sahip ve bu oyunun grafikleri enfes. Çok eskiden İngilizce iken oynayıp baya bir ilerleme kat ettim ama hafif roguelike, hafif Souls-like bir oyun olduğu için insanı kanser ediyor. En son tekrardan oynadığımda yeni karakterler eklenmiş ve ayrıca yeni görünümler de eklenmiş. Herkesin bu tarz insanı biraz sinir eden, biraz da zorlayan oyunları oynamasını isterim. Çünkü gerçekten kolay oyunları oynamak bazen çok sıkıcı olabiliyor. Bu tarz zor oyunları bitirdiğiniz zaman kendinizi çok daha iyi bir şeyi başarmış gibi hissedebilirsiniz. Demon Blade Japon kültürel tasarımına sahip aksiyon RPG. Samuray olarak oynuyoruz ve güzel de bir hikaye sunuyor. Samurayımızın zırhlarını ve silahlarını değiştirip yeni yetenekler elde edebiliyoruz. Dikey olarak oynanan oldukça iyi bir oyun. Özellikle müzikleri ve uzun süre oynayabileceğiniz dinamikleriyle bence şansı hak ediyor. Ayrıca klanlar kurabilir ve raidlere katılıp boss kesebilirsiniz. Çevrim içi tablolar sayesinde rekabet etmeniz de mümkün. Knighthood'da dikey olarak oynanan bir oyun ve Demon Blade'in orta çağ şövalye versiyonu gibi. Bu oyunda da şövalyenizi geliştirip daha iyisi için oynuyorsunuz. Sıra tabanlı bir tarzı var ve loncalar kurup yine çevrim içi tablolarda sıralama için savaşabilirsiniz. Renkli tasarımı oldukça hoş. Artık Demon Blade'in tarzı mı hoşunuza gitti yoksa Knighthood'un mu, karar verip ikisinden birini oynayın ya da ikisini de oynayabilirsiniz. King's Blood The Defense, bir sona sahip olan hikaye odaklı strateji RPG, Vampir Lord'una karşı verilen savaşı konu alıyor ve 4 ana kahramandan biri olarak oynayabilirsiniz. Normal savaşlar, fetih ve savunma savaşları yapılabilir. Görsel anlamda üst düzey bir şey sunmasa da özellikle 100 yıl savaşları gibi oyunları sevenlerin çeşitliliğiyle hoşuna gidecek bir oyun. Reaper uzun süre oynadığım ve Hollow Knight'a benzettiğim bir oyun. Özünde ise yarı manuel bir idle RPG. Kılıç ustasını ve onun gelişimini kontrol ediyoruz. Benim en çok hoşuma giden özelliği vuruş hissi oldu. Farklı yetenekler ve yüzlerce eşya ile sürekli gelişmek üzerine kurulu bir RPG. Bu türü sevenler için bir süre idare eder seviyede bir oyun. Sword of Glory ise roguelite dinamiklere sahip arena savaş oyunu. Ama tabi RPG öğeleri bol bol var. Yani karakter geliştirme, eşya değiştirme gibi. Çevrim dışı oynanıyor ve bence grafikleri türüne göre güzel. Gelişim hissini almak istiyorsanız bir oyundan bu oyun tam size göre olabilir. Warplane uzun süredir oynadığım hem zorlu hem de güzel hissettiren en iyi uçak savaşı oyunu. İkinci Dünya Savaşı dönemini anlatan hikayesi ve grafik tasarımı bence birçoğunuzun hoşuna gider. Barış için savaş mottosunun vurgulandığı bir anlatımı var ve ayrıca uçakları değiştirip farklı şekilde geliştirmeniz mümkün. Her türlü oynanır, bence kesin deneyin. Dark Steel orta çağ zamanlarında geçen RPG destekli bir dövüş oyunu. Grafikler güzel ve hala güncel tutuluyor. Kampanya modu haricinde çok oyunculu oynama seçeneği de bulunuyor. Oynanış dinamiklerine baktığınız zaman ise birazcık tahmin, birazcık da refleks önemli. İlk etapta alışmak zor olabilir ama sonradan alışıyorsunuz. Bu tarz oyunların seveni çok fazla. Ben de uzun süre oynadım, size de tavsiye ederim. Eskisi kadar çok göz önünde olan bir oyun değil.
Odmar zamanında çok ödül alan Türk yapımı bir aksiyon platform oyunu. Fizik tabanlı bulmaca benzeri engeller var ve ayrıca bence hikayesi de çok güzel. Kabilesinden dışlanan Viking Odmar hem kendini kanıtlamak hem de Valhalla'da yer edinmek için maceraya çıkıyor. Grafikler, oynanış fizikleri oldukça tatlı. Hala oynamayanlar varsa çok şey kaybederler. Dead Rain 2'yi mutlaka oynamanızı istiyorum çünkü bana farklı ve çok güzel bir deneyim yaşattı. Özünde bir aksiyon platform oyunu, hatta küçük de bir hikayesi var ama animasyonlarına ve oynanış dinamiklerine bayılacaksınız. Manipülasyon ve patron savaşları en önemli içerikleri. Ayrıca farklı türde becerileri elde ederek oynanışı daha da çeşitlendirebilirsiniz. The Way Home piksel tasarıma sahip çok tatlı bir roguelike RPG. Google Play tarafından 2022 yılının en iyi bağımsız oyunları arasına alındı. Bence de öyle, oynaması çok iyi hissettiriyor ve zevkli. Oyunda Kevin ve Cheese karakterlerini kontrol ediyoruz ve bu ikili bir adada mahsur kalıyor. Eve dönüş yolunu bulmak için türlü türlü yaratığa ve adadaki kötü yerli insanlara karşı mücadele ediyorlar. Samsara Game hakkında diyebileceğim tek şey, eğer bulmaca platform oyunlarını seviyorsanız bu oyunu oynamayarak büyük hata yapıyorsunuz. Hem hikayesi hem de oynanış dinamikleri sizi fazlasıyla etkiler. Müzikleri ve sunmak istedikleri ayna dünya mantığı çok hoş. İki karakter var, iki farklı dünya ve farklı zorluklar. Özellikle düşünerek oynamak zorunda olduğunuz enfes bir yapım. Kısa bir sürede dinamiklerini anlatamam ama en azından girin Google Play sayfasını okuyup öyle indirin. Son oyunumuza geçeceğiz ama önce abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Neden bunu irdeleyip duruyorum? Çünkü 2024 Ocak ayına kadar 200.000 abone olmam lazım. Neden peki 200.000 abone olmak istiyorum hala 40.000 aboneyken? Çünkü dostlar, YouTube'u tek işim olarak yapmak istiyorum. Daha iyi içerikler sunabilmek, canlı yayınlar açabilmek için vaktimin çoğunu YouTube'a vermem lazım. Ama tabii ki bunun için de belli bir abone seviyesinin üzerinde olmam lazım. Şimdiden verdiğiniz destekler için çok teşekkür ederim. Hadi son oyuna geçelim. 20. önerim Adventure Reborn'da hikaye odaklı oyunları sevenlere gelsin. Türkçe dil desteği de bulunuyor. Kıyamet sonrası bir dünyada geçen oyunun olay örgüsü, karakterleri ve atmosferi benden geçer not aldı. Point click oyunları arasında bence önemli bir yeri var. Ayrıca oyunun 12 bölümünü tamamen ücretsiz oynayabilirsiniz ama geriye kalan 21 bölüm için tek seferlik satın alım yapmanız lazım. Bu da çok iyi çünkü oyunu deneme fırsatınız olmuş olacak. Güzel ve hızlı bir videonun daha sonuna geldik dostlar. Bu tarz videoları kaçırmamak ve 200.000 abone yolculuğumda bana destek olmak için abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Buna benzer videoların daha sık gelmesi için beğenileriniz çok önemli. Ayrıca lütfen favori oyunlarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.